Limak Grubu bünyesinde meyve suyu konsantresi, meyve püresi, salça ve her çeşit meyve bazları ürün işletmek amacıyla faaliyet gösteren Limkon Gıda ile doğal içerik tedarikçilerinden İsviçreli Wildflowers ile ortak yatırıma imza attı.
Thank you very much.
Anlaşma kapsamında Limkon'un Adana'daki fabrikasında 5 milyon euro tutarında hat yatırımı yapılacak. Yine kapasite artışı sağlayacak olan ikinci aşamayla birlikte toplamda 10 milyon euro tutarında yatırım gerçekleşmesi öngörülüyor. Limkon fabrikası içerisinde 800 metrekare kapalı alanda en son teknoloji kullanılarak kurulacak olan yeni hat sonbahar sonunda faaliyete geçirilecek. Yeni hat ile birlikte Limkon'un yıllık 80 bin ton olan üretim kapasitesi ilk etapta 100 bin tona ulaşacak. Böylece ulusal ve uluslararası pazarların ihtiyacı olan yüksek kalitedeki doğal meyve suyu içeriği tedariki tek kaynaktan sağlanacak. İşbirliğinin duyurulması amacıyla Adana Hacı Sabancı Organize Sanayi Bölgesi'ndeki fabrikada Limak Holding Yönetim Kurulu Başkanı Nihat Özdemir ve Wildflower sahibi ve Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Hans Peter Wild'in katılımıyla imza töreni düzenlendi.
Thank you very much. Thank you very much.
Vali Hüseyin Avni Coş'un da katıldığı programda konuşan Nihat Özdemir, Limkon'un 5 yılda 5 kıtadaki 32 ülkeye 58 milyon dolarlık ihracat gerçekleştireceğini söyledi. Özdemir, Limak grubunun portföyündeki tek gıda firması olan Limkon'un güçlü iş potansiyelini çok daha yukarılara taşıyacak, uluslararası bir ortaklığa imza atmaktan dolayı duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Aynı zamanda ürünlerimizi 5 kıtada 32 ülkeye göndererek bugüne kadar 58 milyon Amerikan dolarlık ihracatı gerçekleştirdik.
Wildflower sahibi ve yönetim kurulu başkanı Doktor Hans Peter Wild ise yatırımlara devam ettiklerini, bu anlamda Limak grubu ile yaptıkları işbirliğinin çok önemli olduğunu söyledi.
It's been a tremendous experience for me to sit there, have dinner and see these enormous ships go by left and right. And since then, I have been many times in Turkey.